Sevgili BAK T V izleyicileri, bugün ilk defa Ramazan Koşak'la beraber başladığımız BAK T V'nin bu bölümünde e, sevgili uzman diyetisyenimiz Ceylan Kızılkan'ı konuk ettik. Kendisinden sizlerle ilgili soracağınız soruları biz ona kendisine soracağız. Sizlere de inşallah aynı şekilde cevapları verecek. Hoş geldin Ceylan.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Seni biraz tanıyalım bakalım.
Evet, adım Ceylan, uzman diyetisyenim. iki bin on dokuzda Haliç Üniversitesi'nden mezun oldum. Sonrasında akademik kariyer planlarımdan dolayı direkt yüksek lisansa başladım. Duygusal zeka ve yeme tutum davranışlarını çalış-, çalıştığım tezimde, e, bitirerek uzmanlığımı almış oldum. E, Bakırköy'de Osmaniye Mahallesi'nde ofisimi açtım. Şu an orada yüz yüze ve dünyanın her yerinde online diyet hizmeti vermekteyim.
Peki neden bu mesleği seçti? Yani seni cezbeden neydi?
<laughs> Evet, şöyle, e, aslında ben ilk fizik tedavi kazanmıştım. Sonrasında değişiklik oldu ama hayat gerçekten sizi, e, var olan yeteneklerinize göre değiştiriyormuş. Onu fark ettim. Çünkü ben hep çocukluğumdan beri işte, e, doğal sebze ve meyvenin yetiştiği yerlerde büyüdüm.
Hı hı, hı hı.
Biz kendimizi yetiştirdik ve, e, babam çok sağlıklı beslenirdi.
Hı hı.
Ben ona her sabah mesela özel salatalar, işte, e, ısırgan otundan bile salatalar yapıyordum.
Şey olmadan önce, diyetisyen olmadan önce.
Evet, evet, diyetisyen olmadan önce hep böyle ilgim vardı bitkilere, e, işte sağlıklı bir takım tarifler oluşturmaya.
Aa, çok güzel. Hı.
Hayat beni o yöne doğru çekti ve çok da güzel oldu. Bu yüzden hani, e, tamamen tesadüfi olmuş ama kendimi bulduğum bir alan oldu benim için.
Peki halkın zihninde şöyle bir şey var. Uzman diyetisyenler ya da diyetisyenler sadece kilo verdiriyor.
Evet.
Bu gerçek mi? Sadece kilo mu verdiriyorsunuz?
Ha? <laughs> Evet, bu biraz, e, çok yayılmış olan bir şey. E, çünkü günümüzde zaten, e, kilo alımında çok problemler var. Herkes bayağı bir artık hani kilolu olmuş durumda.
Hı hı.
E, bu yüzden herkes nasıl zayıflayabilirim ve tabii ki de zayıflamanın, e, bizim alanın, bizim alanın hani, e, tek, e, bir dalı zayıflama aslında ve en kolay dalı.
Evet.
Yani sadece zayıflatmıyoruz. Aslında, e, yoğun bakımda olan kişilerin beslenmesi, yemekhanede, e, yemekhanenin kontrolü, hijyene, toplu yemek çıkanların çıkan yerlerdeki, e, kontrollerin yapılması, çocuk beslenmesi ve hastalıklarda beslenme tedavisi. Yani genel olarak özetlersem şöyle, yeme ve içmenin olduğu her yerde biz diyetisyenler varız. Bu yüzden her alanda aktif olarak çalışabiliyoruz.
Peki bu yapılan detokslar işe yarıyor mu?
Yarıyor değil mi?
Detokslar. <chuckles> Eee, şöyle, detoks için birtakım vitamin ve minerallerin vücuda alınması evet gerekiyor.
Hı hı.
Biz de zaten hazırladığımız detokslarda onları sağlıyoruz kişilere.
Hı hı hı.
Eee, sadece detokstan, eee, umduğunuz şey ne? Yani, ya ben şu detoks suyunu yapayım da bir ayda işte beş kilo gitsin ya da hemen hızlıcana kilo vereyim gibi bir vaatte bulunarak onu yapıyorsanız eğer, evet, eee, uzun vadede işe yaramayacaktır. Ama bazı noktalarda özellikle mesela işte, e, yani çok fazla abur cubur tüketimi yaptım, çok fazla kötü beslendim, biraz arınayım, evet bir detoks orada gerçekten işe yarayacaktır.
Hı hı.
Ya da uzun süredir kilo vermek için uğraşıyorsunuz ve altmış beş kiloda, e, takılı kaldınız. Bir türlü altmış beş kiloyu kıramıyorsunuz o direnci. Orada bir detoks yapmanız, e, o direnç kırma, kırılması noktasında işe yarayacaktır. Ama sadece kilo vermek için uzun vadede aylar boyunca ya da haftalar boyunca detoks yapmak, e, tabii ki de işe yaramayacağı gibi kişiye de zarar verir.
Peki günümüzde herkes çok kilolu. Bunun nedeni ne? Yani çok mu böyle yediğimiz şeylerden mi yoksa çok abur cuburdan mı?
Aha.
Yani daha çok çocuklarda oluyor biliyorsun.
Aha.
Hani tam yetişkin böyle buluğ çağına gelmeden önceki çocuklarda.
Evet. Aha.
Bir de yaşlılarda hani kıpırdayamayan yani çok hareketleri ağırlaşan yaşlılarda.
Hı hı. Hı hı.
Sence bunun nedeni ne? Yani kilo kilo bu, bu devrin şeyi mi yani?
Hı hı. Ee, şöyle söyleyeyim, kilo alımının birçok nedeni var. Çevresel faktörler var, hastalık etmenli var, e, stres kaynaklı olanlar var. Hani yanlış beslenme ama en genele, genele vurduğumuz zaman sedanter yaşam tarzından kaynaklı olarak biz artık çok fazla hepimiz kilo almaya başladık ve tüketim çılgınlığı var.
Ama kilo vermek de zorlaşıyor o zaman değil mi? Yani ikinci sorum da o olacaktı da yani bunun akabinde yani ikisi de birbirine bağlayarak sorayım.
<chuckles> Aha.
Yani kilo vermek de zor değil mi artık yani?
Evet. Kilo vermek de zor.
Bir diyetisyen eşliğinde olmadığın sürece biraz zor tabii.
Özellikle Hı hı. Ee, şöyle oluyor, e, kişiler çok yanlış uygulamalar yapıyor.
Hmm.
Yani bazen bir bakıyorum, e, evet bir bakıyorum ki metabolizmasını bozmuş ve o şekilde bana gelmiş.
Allah korusun evet.
Çünkü zaten denemiş o. Bütün yolları denemiş, yapılacak bütün her şeyi yapmış ve faydalı olmadığını, kendisine artık hani kendisini kötü hissetmeye başladığını, işte saçlar dökülmeye başlıyor, tırnaklar kırılmaya başlıyor ve ben evet kilo da veremiyorum, yanlış bir şeyler yapıyorum.
Hı hı.
E, algısı oluştuktan sonra bize başvuruyor, başvuruyorlar genel olarak. E, orada tabii ki de kilo verimi bir tık daha zorlanıyor, e, zorlaşıyor. Neden? Çünkü kişi metabolizmasını bozmuş oluyor. Ben bir süre onu toparlamakla uğraşıyorum.
Evet. Evet.
Sonra tekrardan işte toparlayınca kilo veriminin aşamaları oluyor. Bu da çok kişiden kişiye değişiyor.
Yani bir insülin direnci varsa, bir P C O S tanısı aldıysa kişi,
Tabii. Tabii mide, mide rahatsızlığı varsa değil mi? Mesela şey sık iç diyorlar mesela, limon sık iç diyorlar ama o bana zararlı mı zararsız mı ben onu bilmiyorum.
yani tabii ki. Hı hı.
Onu sizlerin eşliğinde yaparsak bence daha sağlıklı olur gibi geliyor bana.
Evet. Tabii ki Haluk Bey. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela kişi bana başvurduğu zaman benim ilk görüşmem bazen bir buçuk saat bile sürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü kişinin yaşam şeklinden tutun, e, uyku düzenine kadar, bağırsak sağlığı, yaşamış olduğu operasyonlar.
Tabii. Şey istiyor musunuz ondan? Tahlil istiyor musunuz?
E, eğer evet, yani mümkünse öncesinde bir doktora gidip görünmesi çok daha faydalı oluyor.
Tahlil istiyorsun.
Aha, evet, evet.
Yani kan tahlili gerekiyor yani.
Yani bir gidip bir gidip dahiliye doktoruna daha iyi olur.
Değil mi? Daha iyi olur yani. Daha iyi olur.
Görünmesi, doktor eğer herhangi bir hastalık varsa tanıyı doktorlar koyar çünkü. Tanıyı koyması, benim de tanıya göre beslenme tedavisini yapmam çok daha faydalı oluyor.
Peki bir ayda yani aşağı yukarı on kilo vermek mümkün mü?
<chuckles> Bir ayda on kilo verilmemesi gerekiyor zaten.
Zor değil mi? Gerekiyor. Ama insanlar işte onu deli gibi vermeye çalışıyorlar.
Evet, evet verilmemesi gerekiyor.
Ben veriyorum diyorlar.
Hı hı.
İşte o birazcık denge bozuyor herhalde.
Evet, çünkü çok sabırsızız. Kilo verimi zaman istiyor, emek istiyor ve hemen ona bir ayda on kilo vereyim ve bitsin istiyoruz ama, e, neticede baktığımız zaman da biz o on kiloyu bir ayda almadık.
Evet. Evet. Hı hı.
Ya da o anki yeme düzeniniz bir ayda oluşmadı.
Almadı tabii.
Bu yüzden onu zaten yeni bir şeye alışmak bile altı ayı buluyorken kalkıp yeni bir beslenme programına alışmak, hadi bir ayda alışayım, bir ayda işte hemen kilolarım gitsin gibi bir durum kesinlikle yok.
Hı hı.
Zaten o tarz durumlarda genelde vitamin, mineral kaybı olur.
Hı hı.
Bu da kişiyi gizli açlığa sokar ve şöyle bir duyumu mesela çok almışsınızdır.
Hı hı.
Ya ben işte on kilo verdim, sonrasında üç katı geri aldım.
Evet.
İşte bundan kaynaklı oluyor.
Bu sigarada da böyle oluyor. Bırakıyorsun, beş sene sonra başladın mı paketler çoğalıyor. Bu insanların herhalde vücudun algılama sistemi.
<chuckles>
Bir de şey soracağım ya, bu e, mutsuz olunca insanlar mutsuz olduğunda daha mı çok yiyor? Yani çok yiyen insanlar var.
Hı hı.
Bir de evde oturan insan çok yiyor galiba.
Evet.
Sen daha iyi bilirsin onları hocam.
<chuckles>
Yani evde otur. Ben mesela evde oturduğumu çok yiyorum. Onu getir, bunu götür, onu al, bunu yap. Ama buraya geldiğim zaman, derneğimize geldiğim zaman burada arkadaşlarla oyalanıyorum, muhabbet ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada yemiyorum yani, evde daha çok yiyorum.
Evet.
Bunu ne yapalım? Yani evde ne yapalım?
<chuckles> Evde ne yapalım? Güzel bir soru bu. Şimdi öncelikle evet, mutsuz olduğumuzda yiyoruz. Eğer mutsuzluğumuzu giderecek başka bir aktivite yapmıyorsak.
Hı hı.
Ee, neden dışarı gittiğimizde ya da aktif olarak bir şeyler yaptığımızda yemeğe sarmıyoruz? Çünkü o an meşguliyetimiz, odağımız farklı yerde.
Hı hı. Farklı yerde, evet.
Evet. Ee, zaten ilk o strese bağlı oluşan bir yeme atağını ilk on beş dakika kontrol ederseniz eğer sonrasında o oluşmayacaktır. Bunun için de biz mesela ben kendim etkinlik takvimi oluşturuyorum kişilere. E, duygusal açlık zaten çalışma alanı.
Ee, orada mesela kişilere gün içinde yapabileceğiniz çok pratik, çok hızlı ve sizi mutlu edecek, gerçekten size dopamin salgılatacak bir aktivite koymamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, aslında baktığınız zaman spor yapmak da insanı mutlu ediyor. Ama biz bunu tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü spor yapmak zor geliyor. Bir şeyler yemek daha kolay.
Hı hı.
Anında hemen mutlu ediyor. Hemen buzdolabını açıyoruz ve alıyoruz, yiyoruz. Çok pratik, çok kolay gerçekten.
E, spor yaparak e, ama be, spor yapar daha çok mesela bana demişti bir büyüğüm, yani spor belli bir yaştan sonra spor sadece yürümek bizim için. Belli bir yaş sınırındaki insanlar için.
Hı hı.
Gençler tabii ki koşuyor da yani bizler yani artık koşacak durumda değiliz.
Evet.
Biz onun için bizim için en güzel, en sağlıklı yürümek.
Hı hı.
Ama öbür şeylerde de vücudu yormamak lazım değil mi? Artık altmış beş yaş ve üzeri biraz dikkat edecek.
Hı hı.
O da sizin vasıtanızla bu işleri yapacak. Bence.
Ee, şöyle zaten kaç yaşında olursanız olun, eğer bir yeme durumu varsa sağlıklı beslenmek zorundayız.
Hı hı.
Birincisi bu. Ee, çünkü biz ne yersek oyuz. Yani yediklerimize göre şekilleniyoruz. Bu yüzden yediklerimiz çok çok önemli. Ee, bu işte on beş yaşında olsanız da aynı, altmış yaşında olsanız da aynı.
Hı hı. Hı hı.
Değişmeyecek. Sağlıklı beslenmek zorundasınız. Onun haricinde tabii ki de yaş ilerledikçe fiziksel aktivitenin, e, yapabilirliği düşüyor.
Tabii. Hare- hareket kısıtlanıyor.
Hareket kısıtlanıyor. Bu yüzden hani, e, herkes, e, yapabildiği kadarıyla, yani kalkıp eğer, e, dizinizde bir ağrı varsa tempolu yürüyüş yapmanızı istemiyoruz.
Hı
Ama herhangi bir rahatsızlığınız yoksa da günlük zaten, e, bir en az on bin adım adı-, atılmasını, e, evet, gerektiğini söylüyoruz.
hı. Hı hı. on bin. Ben altı binde kalıyorum ya.
<laughs> Tamamlayabilirsiniz bence.
<laughs> Peki siz nasıl besleniyorsunuz? Yani insanlara, Bakırköylü dostlarımıza ya da Bakırköy dışarıdan benim akrabalarıma, işte e, Ramazan'ın akrabalarına neler tavsiye edin?
<laughs> Aha.
Nasıl beslen, beslensinler?
Nasıl beslensinler?
Özellikle bayanlar, mesela siz formunuzu koruyan birisiniz.
Aha.
Evlenip de e, formunu koruyamayan bir sürü insan var.
Evet, teşekkür ederim.
Yani e, kadınlar var, erkekler de öyle.
Hı hı.
Ben mesela sigarayı bıraktım, kilo almaya başladım.
Hı hı, hı hı.
Ne yapalım? Sen nasıl besleniyorsun?
Ne yapıyorsun?
Biz de seni takip edelim.
<laughs> Tamam.
Ya da sana gelip, size gelip orada sizden gerekli şeyleri alsınlar.
Hı hı. Evet, evet. Ee, şimdi ben nasıl besleniyorum?
Hı.
Ee, tabii ki de burada Tamam.
Çok da açık verme.
<laughs> Evet, biraz, e, püf noktaları saklayayım değil mi?
<laughs> Evet, tamam, onlar kalsın, onlar kalsın.
<laughs> Tamam.
Onlar ofisine gelince verirsin.
Evet. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim size. Ee, öncelikle denge kurmak çok önemli.
Tabii.
Bunu ben kendi danışanlarıma da her zaman söylüyorum. Bana geldiği zaman ben size sağlıklı beslenmeyi öğreteceğim, denge kurmayı öğreteceğim ve siz altı ay sonra bir diyetisyen arayışınızda, arayışında olmayın.
Hı hı.
Ben bunu istemiyorum. Çünkü benim görevim, ben koruyucu, e, hekimlik kısmına giriyorum.
Hı hı.
Yani sizin sağlığınızı uzun vadede korumakla mükellefim. Bu yüzden sağlıklı beslenmeyi öğretmem gerekiyor sizlere.
Koç gibi bir şey mi oluyor seninki birazcık da yani?
Yok ama ben zaten bireysel koçum aynı zamanda eğitimlerini de aldım.
Değil. Aynı zamanda evet evet.
Evet, e, beslenme ve diyetetik alanından mezun olanlara diyetisyen diyor, diyoruz.
Hı hı, hı hı, hı
dört yıllık lisans. Ben üzerine uzmanlığımı almak için iki yıllık da e, yüksek lisans e, okuyup tezimi de e, teslim edip o şekilde uzmanlık almış oldum.
hı. Bravo. Bravo.
Bu koçluk çok farklı bir alan. Onun da evet bizim e, şimdi bizim meslekte be- beslenme ve diyet yapmak çok zor.
Çok farklı bir alan. Evet.
Bunu desteklemek için işte e, psikoloji alanında biraz kendimi geliştirdim. E, koçluk eğitimi falan da aldım ve bu yüzden e, kişilerin kolay bir şekilde diyet yapmalarını e, sağlamak için ekstradan birçok e, uygulamalar da ekliyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı,
Sağlıklı beslenmeye gelirsek konu biraz değişti.
hı hı.
E, şimdi denge kurmak çok önemli. Çünkü hayat da bir denge üzerindedir.
Aynen öyle. Her şeyde.
E, bazen güleriz, bazen ağlarız.
Ağlarız.
Evet, bu da bir dengedir.
Bazen o da iyi gelir, o da iyi gelir insana, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle olması gerekiyor zaten. Sürekli mutlu veya sürekli mutsuz olmak anormal bir durum.
Hı hı. Aynen öyle. Çok da mutlu insan mutsuzdur bence.
Evet.
Çok da fazla birazcık şeydir yani.
<laughs>
Yani no, rol yapıyor gibidir yani.
Olabilir veya duygularını o şekilde bastırdığı için.
Olmuyor ki yani insan her dakika mutluluğu olmuyor. Bir haber geliyor, bir şey oluyor, bir anda gidiyorsun.
Ne diyorsunuz? Evet, evet, doğru.
Onun için zor. Peki ben size bir şey soracağım. İnsanlarımız yani Bakırköylü halkımız size nasıl ulaşıyor? Buradan oraya onların size ulaşabileceği bir mecra, bir telefon ya da Instagram, onları da verirseniz çok, ben gene onları yayınlarım da bu videonun içinde biraz zor oluyor.
Aha, evet. Hı hı.
Siz verirseniz sevinirim.
Aha, tabii. Ee, sağlıklı beslenmeye bir tık daha devam edeyim. Sonra onu da söylemiş olurum.
Tamam.
E, o biraz yarım kaldı çünkü.
Tamam, tamam.
<laughs>
Ben de hemen zayıfladım ya, onun için yarım bıraktım.
Eee, <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Eee, şimdi denge kurmak çok önemli dedim. Eee, denge kurduğumuz zaman, yani şöyle söyleyeyim, hayatınızın yüzde gün içinde ya da güne e, şey yaparsa, çünkü biz her gün yemek yiyoruz.
Hı.
Sabah yiyoruz, öğlen yiyoruz, akşam yiyoruz. Onun yüzde altmışını sağlıklı besinlerle tamamlayıp yüzde kırkını, yüzde otuzunu arada böyle işte sağlıksız olan gıdalarla da tamamladığınız zaman vücut gerçekten tolere ediyor.
Hı hı.
Ama sabah sağlıksız beslendim, öğlen sağlıksız beslendim, akşam tatlı yedim. Olmayacak. Yani mesela en basitinden ve çok etkili olacak bir şey söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere e, kim buldu onu da bilmiyorum zaten, ben hep söylüyorum.
Elma sirkesi.
Akşam e, <laughs> yok. Akşam yemeklerinden sonra hemen sonra tatlı veya meyve yeme kültürünü e, kesinlikle hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor.
Hı. Hiç mi yemeyeceğiz? Hani bir saat sonra diye duydum ben.
Yani iki buçuk saat sonra mümkünse en az.
E, uykuda yeriz o zaman. Uyurken yeriz.
İşte burada da ne devreye giriyor? Akşam yemeğini erken saatte yemek. Mümkünse sekizden sonra yememek.
Yedi.
Evet.
Yedi demişlerdi bana. Bir arkadaşım gazetede bu işi yapıyordu, Hürriyet gazetesinde.
Evet, evet.
Haluk abi de yediden sonra bir şey yeme dedi.
Hı hı. Evet. Yani mümkünse işte e, biraz, çünkü metabolizma o saatte kendini kapatıyor artık.
Aynen öyle.
Kapattığı için yavaşlıyor ve yediğimiz çoğu şeyin yağ olarak depolanma ihtimali çok çok yüksek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı.
Ee, Bakırköylü halkımız bana, e, uzun...
Dernekten de, bizim dernekten de sen derneğimizin de tiyatrosuna gelip gidiyorsun.
Evet, Bakırköylüler Derneği'nden.
Bizim bir başka bir kolumuzdasın.
Hı hı.
Ee, ben de biliyorsun buranın yöneticisiyim. Yani buradan da sana ulaşabilirler. Ramazan Bey'in gazetesinden de ulaşabilirler.
Hı hı. Ulaşabilirler, evet, yazılarımız olacak.
Haberci gazetesinden, işte Bak T V'den, e, her yerden ulaşırlar da ama sen direkt kendi şeyini verirsen biz aradan çekilmiş oluruz.
Hı hı. Hı hı, tabii vereyim. Ee, Instagram hesabım uzman diyetisyen Ceylan Kızılkan. Oradan ulaşabilirler. Ee, telefon numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz otuz altmış beş kırk dörttür. Ee, ön görüşme için randevu oluşturup detaylı bilgi ve e, profesyonel cihazla e, kas, yağ e, kütlelerine bakıp detaylı analiz yapabilirler.
Hı hı. Peki Bakırköy'de, bak hani derler ya, Bakırköy'de tanınmış bir insana bu işi yaptığını ben biliyorum.
<laughs>
Kime yaptığını söyler misin Bakırköy'de? Muhtarımıza yaptın ya.
Ee, evet, Hülya Çelik e, Hanım'la çalıştık.
Evet. iki beş altı.
E, Ataköy, evet, evet Ataköy muhtarımız.
iki beş altı Ataköy muhtarı. Kendisini gayet zinde gördüm ben fotoğraflarda.
Ee, evet, şöyle söyleyeyim size, yani kas kütlesini, yağ kütlesini, vitamin ve mineral oranını olması gereken aralığa getirip e, korumaya aldık ve e, kendisinde tabii ki de yüksek uyumu, uyumuyla birlikte.
Bayağı iyi. Hı hı. Tamam. Hı hı. Tabii o çok önemli. Zaten sen istediğin kadar yap. Yani karşısı yapmazsa bence bir işe yaramaz.
Aha, evet, evet. Yani Hülya Hanım'la çok güzel bir e, yola girdik ve sürecimiz tamamlandı. Korumaya aldık.
Hı.
E, şu an zaten çok dengeli bir şekilde beslenmeyi öğrendi.
Evet.
Çünkü son iki, bir iki seansta ben serbest bırakıyorum danışanlarımı.
Evet.
Bensiz neler yapıyorlar diye bakıyorum. E, yağ kütlesi hala azalarak devam ediyordu. Tamam dedim, olmuş bizimki yani.
Ben geçen gün bir fotoğrafını gördüm.
<laughs>
Bayağı zayıflatmışsın Hülya muhtarım.
Evet, evet.
Aferin.
E, ve sağlıklı bir e, kayıp oldu yağ kütlesinden.
Evet, evet, evet. Daha sağlıklı tabii, daha sağlıklı.
Tabii ki yağ kütlesinden. Çünkü kas kütlesi özellikle belli bir yaştan sonra çok önemli oluyor.
Hı hı.
Çünkü kas kütleniz düşükse eğer demansa ve Alzheimer'a yakalanma ihtimali çok daha yüksek oluyor.
Kesinlikle. Oo, evet, evet.
Bu yüzden kas kütlesini koruyarak kilo vermek muazzam bir başarı gerçekten.
Doğrudur, doğrudur.
Öyle.
Çok teşekkür ederiz. Seni, sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Rica ederim. Ben de çok... <laughs>
Zaten çok kısa bir süredir tanıştık.
Evet.
Ee, işte şey de söyle istersen. Haberci Gazetesi'nde köşe yazıların olacak, değil mi?
Evet, Haberci Gazetesi'nde Şubat ayından itibaren yazılarım olacak. Sağlıklı beslenme hakkında bilimsel olarak en son yayınlanan e, tüm bilgilere sahip olabileceksiniz. Orada bazı sağlıklı tariflerimiz de olacak tabii ki.
Aynı gazetede yazarız seninle ikimiz de.
Evet.
Ne güzel.
<laughs> Çok güzel.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Sağ ol.
Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çok sağ olun.